Katlanmak için hayata ve yaşadığımız çağa hezeyanlı şarkılar dinlerim ben demişti. Onları dinlemiştik. Otelin 32. katının balkonundan aşağı bakmıştık. İntihar romantize etmiştik. Tanıştığımıza sevindim demişti. Tipim değilsin aslında ama kibar birisin, o hoşuma gitti. Minibarı bitirdik, bir sürü sigara içtik. Devreye girmiş yangın alarmı. Adamın biri geldi, dedik neyse cezası yarın öderiz. Kız hadi gel dedi. Oda servisini suistimal edelim biraz da. Tamam dedim. Gece 3'te viskiyle lazanya söyledik. İçtik, yedik. Beğenmedi, dedi ki parmesanı az, fesleğeni fazla bunun. Böyle devam edelim ama sevişmeyelim dedi. Olur dedim, benim için fark etmez. Bir sürü hayalim vardı dedi ama bende iş yok. Belki olurlardı, belki de olmazlardı ama böyle de hiç olmaz diye düşünmezdim. Gençtim ve düşüp duruyordum aşk tuzağına. Sadakatimi satıyordum bazen, alan yoktu. Vurmasaydım kendimi erkeklere ya da bir gün alışverişe, bir gün grup sekse. Belki gerçek olurdu o zaman. O zaman zaten olmasaydı da olurdu. Çenem açıldı benim de. Dedim delikler olmasaydı ruhumda anlardım belki. O zaman insanlar neye ne der, ne düşünür, neyi sever bilmezdim belki ama neyin var değeri bilirdim. Her insan kendi kaderini kendi çizer. Tercihler seni bilmediğin yere götürse de olağan akışta nereye dağılacağın bellidir. Bazen bir şarkı, bazen bir şiir, bazen bir çift göz senin kaderinin baştan yazılmasına sebep olur. Dualar, evren enerjisi, Tanrı, ben. Bilmediğim bir yoldayım işte. Yol nereye gider, nerede sonlanır bilmiyorum. Kader niyetlerde gizlidir. Bunu ben mi seçtim yoksa benim olan zaten beni bulacak mıydı sonunda? Marmaray Bakırköy durağındayım. Kimsecikler yok. Etrafı inceliyorum. Hava soğuk. Dışarıdan gelen soğuk tüylerime vuruyor. Hepsi ayağa kalkıyor sonra. Bir koreografi gibi. Aynı anda düzene giriyorlar. Marmaray yaklaşıyor. Sesini duyuyorum. Nefesim havada buharlaşıyor. Kalbimin atışının sesini duyuyorum. Sadece durakta değil, Bakırköy'de hiç kimse yok. Marmaray tam önümde duruyor. Kapısı açılıyor. S çıkıyor karşıma. 40'lı yaşlarda biraz uzunca, kalıplı bıyıklı bir herif. Üzerime yürüyor.
Korktuğumu hissediyorum. Öfkeyle üzerime yürüyor. Ayağa kalkıyorum. Üstüme geliyor. Geri geri çekiliyorum. Oturakların üstünde bıçak görüyorum. Alıyorum elime. Ekmek bıçağı. Keskin ve güçlü. Herifin boynuna saplanıyor. Öfkeli gözleri yavaş yavaş kapanıyor. Bıçağın saplandığı yeri tutuyor ve dizlerinin üstüne düşüyor. Ayağımda siyah botum var. Botumun tabanıyla o iğrenç ve sapık suratına bir tekme yapıştırıyorum. Arkaya doğru düşüyor. Trenin kapısının sesi duyuluyor tekrar. Kapı açılıyor. E adında bir herif. Beyaz tenli, ekilmiş saçları ve gözünde gözlüğü var. Duba gibi. Şişko ve yine itici bir surat. Arkasından kapı bir daha açılıyor. Ürküyorum. E adında bir diğer herif. Orta boylu, esmer, kalın kaşlı ve kaslı bir herif. Sevimsiz bir suratı var. Bu sefer oturağın üzerinde bir makinalı tüfek beliriyor. Alıyorum elime. İkisi duruyor öylece. Sonra yaklaşıyor yavaş yavaş. Zombi gibi hareket ediyorlar. İkisini de tarıyorum. Kanları dökülüyor öylece. Delik deşik ediyorum ikisini de. Nefret ediyorum bunlardan. Ölüyorlar. Üçü de yerde. Tren kapısı tekrar açılıyor. K adında biri. Çocukluğumun travması herif. Orta boylu, çekik gözlü, sakallı. Bir beyzbol sopası beliriyor yine aynı yerde. Bağırıyorum, bağırıyorum ve sesim yankılanıyor. Nefret ettiğim kişileri öldürme arzusu yaşıyorum. Öldüreceğim bunu da. Alıyorum sopayı da. Yaklaşıyorum, kahkaha atıyor bana. Şaşırıyorum ve o iğrenç suratına nefretle bakıyorum. Kahkaha atıyor. Hem de hiç durmadan. Bağırıyorum. Küfürler savuruyorum. Sopayı iki elimle kavradığım gibi beynini dağıtıyorum. Yere düşüyor ama kahkahası durmuyor. Yerdeyken de vurmaya devam ediyorum. Beyni dağıldı. Kan gölüne döndü burası. Ama kahkaha durmuyor. Bakıyorum. Etrafa bakıyorum, hepsi ölü, yatıyor. Öldürdüm hepsini. İçim rahatlıyor. Durmak istemiyorum. Kahkaha sesleri devam ediyor. Hoparlörden geliyor. Etrafta kimse yok. Hoparlörden ses kesiliyor. Sonra tekrar başlıyor. Kahkaha sesleri beynimde. Beynimin içinde. Yere yatıyorum. Beni transa sokuyor. Yere düşüyorum dizlerimin üzerinde. Kapı sesi tekrar duyuluyor. Ellerimle kulaklarımı kapatıyorum. Başımı ağrıtıyor kahkaha sesleri. Gözlerimi açıyorum. Etraf bembeyaz bir sis bulutuna döndü. Gün bitti, gece oldu. Kar yağmaya başladı, üşümeye başladım. Titriyorum.
M çıka geliyor sislerin arasından. Omzuna sürülen saçları, yeşil, uzun elbisesi ve siyah topuklu ayakkabılarıyla. Gözlerine çektiği eyeliner çok belirgin. Gözlerinin rengini ortaya çıkarıyor. Dudaklarında parlatıcı var. Dudaklarının yumuşaklığını dudaklarımda hissettiğim anı hatırlıyorum. Kahkahalar susuyor. Yaklaşıyor bana. Dudaklarımın kuruduğunu hissediyorum. Islaklığına muhtaç bir toprak parçası gibi hissediyorum kendimi. Diz çöküyor karşımda. Sonra daha da yakınlaşıyor bana. Nefesini hissedebiliyorum. Ve duyduğum diğer ses kalbimin ritmi. Ağır bir metal rock şarkısı gibi oynuyor. Dudaklarımdan öpüyor. Dudaklarının yumuşaklığı büyülüyor beni. Sonra midem bulanıyor. Başım dönüyor, nefessiz kalıyorum. Öne doğru düşüyorum. M'nin tam göğsünün üstüne yatıyorum bilinçsizce. Sonra beni düzeltiyor. Kucağına yatırıyor. Annesinin sütünü emen bir çocuğun bulunduğu pozisyonda gibiyim. M'ye bakıyorum. Çok soğukkanlı. Şşş, şşş, şşş
Diye tekrarlıyor ve sallıyor beni.
Çaresiz bitap bir haldeyim.
Yavaşça kapanıyor gözlerim. M bulanıklaşıyor. Uyan, uyan, uyan diye sesleniyor bana. Uyanıyorum. Gözlerim yavaşça açılıyor.
Yine bembeyaz bir yerde açıyorum gözlerimi. Hastanede olduğumu anlıyorum. Ahu elimden tutuyor. Yetiştirmiş beni hastaneye. Mutlu oluyor, elimden öpüyor. Gözleri dolmuş. Çok sulu göz bu kızda. Her şeye ağlıyor. Rüyanın etkisindeyim. Demek ki dünyada bir anlamı varmış hayatımın. Kader tercihlerimizle değişse de sonu yine o bilindik yola çıkıyor. Bu dünyada değişmez birçok kural var. En önemlisi de bize diz çöktürecek tek anın en savunmasız olduğumuz o an olduğu. Zaaflarımız bizi zayıflatıyor. İçki, kazanma hırsı ve kadınlar. Dünya böyle bir yer işte.